Merhaba arkadaşlar, bugün bonibon deneyi yapacağız.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün bonibon deneyi...
O değil mi?
Hayır Ela'cığım, bekliyoruz. Bugün bonibon deneyi yapacağız. Şimdi oldukça sağlıksız yiyecek bunlar, değil mi kızlar?
Ben yapacağım.
Bir dakika, hala da yemeye devam ediyorlar. Ama ne kadar sağlıksız olduğunu ben şimdi size göstereceğim. Tamam mı? Bakalım şimdi. Bir dakika Ela'cığım. Bunların hepsinde gıda boyası var değil mi kızlar? Sizi rahatsız etmiyor mu yerken? Ben yerken benim çok midem bulanıyor. Senin bulanmıyor mu Ela?
Evet.
Bulanıyor mu? Neden hala yiyorsun?
Yiyeceğim.
Sen peki?
Ne bulamıyor?
Bulanmıyor. Ama bu çok zararlı. Şimdi hemen şuradan tutuyorsun.
Ben dökeceğim. Bu da mı?
Bakın şimdi arkadaşlar.
O değil mi? Ben dökmek istiyorum.
Evet. Biraz Ela döksün. Hepsini değil. Dur. Tamam Ela'cığım. Bakın şimdi.
Ya bırak, bırak, bırak.
Nasıl boyalarını salacaklar görün.
Ama dökeceğim.
Tamam Ececiğim. Şimdi bakalım. Bak nasıl hemen gördün mü, suyun rengi değişiyor. Görüyor musun Ececiğim?
Ay elleme, elleme. Ama.
Hala da yemeye devam ediyorsun Ece. Bak nasıl boyalar çıkıyor, görüyor musunuz?
Yemeyeceğim.
Bir dakika.
Yemeyeceğim.
Bakalım. Biz de bunları yiyoruz değil mi arkadaşlar? Aslında yemememiz gerekiyor. Bırak Ela'cığım. Bırak. Bakın nasıl rengi değişiyor.
Yeme şey, yeme.
Nasıl boyalar çıkıyor. Ela yapma.
Yeme.
Ece yapma anneciğim.
Ya bakma.
Bakın. Ne kadar da zararlı şeyler yiyoruz. Ela bence bundan sonra bonibon yemeyelim.
Yiyeyim.
Yemeyelim bak. Bütün boyası çıktı, görüyor musun?
Buraya çıkmadı bak, bu zararlı değil mi?
Hayır, o da zararlı. İçindeki kahverengi diye çıkma. Bak.
Bak.
Masaya sürdüğüne bakar mısın? Ne oldu elindeki?
Güzel oldu bak.
Bak masa bile pis oldu, görüyor musun?
Bak.
Ya boya.
Anne.
Görüyor musun masa ne kadar pis oldu?
Şu beyazları yiyelim o zaman.
Kırmızı değil.
Ha, hiçbir şey yenmez. Bence yemeyelim. Tamam mı?
Yiyelim.
Yemeyelim. Çok zararlı. Görmüyor musunuz? Ama burada boya var. Nasıl yiyorsunuz? Bak masa bile boya oldu. İnanmıyorum. Bakın. Bakın. Görüyor musun Ece?
Bak.
Hı hı, nasıl olmadı bak kızım.
Bak.
Suyun renginin pisine bakar mısınız boyasına? Şimdi bunu hemen suya döküyoruz.
Bak çocuğunu ver. Bak çocuğunu ver.
Hemen döküyoruz.
Bak çocuğunu ver bunu.
Böyle zararlı şeyler yemeyelim.
Bak.